Arkadaşlar video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. O zaman videoya başlayalım. Lan en son uçak düşmüştü ya. Oğlum neredeyim ben? Olamaz. Hayır, en kötü ormana. Melan sen baksın. Gelmiş geçmiş en kötü ormanına düşmüşüm. Baksana. O çalılara bak ya. Of of. Şimdi uçaktan birazcık parça toplayayım. En fazla bu kadar toplayabildim. Bunlarla bir şey yapamam ki. Şöyle bir şeyler falan. Ya en fazla böyle bir şey yapabilirim. Neyse içine gireyim. Ay Allah'ım. Allah ne oldu be? Bekle, regenim vardı ha. Hem elim de iyileşti, daha iyi oldu. Bu tahtayı da şey için kullanacağım. Belki birileri gelir, onun böyle yamyamlar falan. Onlar gelir onlara sataşmak için. En azından burada polis yok. Şunu elime alayım. Yok ya, elime almayayım ya da kalsın şurada. Tamam, burada bir gün geçirebilirim. Oo, olamaz. Gece oldu. Aa, hayır. Ben burada nasıl hayatta kalacağım ya? Birkaç parça tahta parçasıyla. Ya birileri gelirse, tahtaları kırarsa ben ne yapacağım? Burada da uyuyamam ki, çok rahatsız eder. Neyse ben bir uyumaya çalışayım. Allah'ım düzelemiyorum ki. Ve sabah olur. Az sabah olmuş. Neyse dışarıda bir şeyler avlayayım. Çünkü ben böyle açım ben. Elime de şu odun parçasını alayım, yerime birisi gelmesin. Tamam. Tamam, şu elimde kalsın, şimdi gidebilirim. Bununla çünkü bazı hayvanları avlayacağım. Ve 10 hayvan avlar. Ay, bayağı bir hayvan avladım herhalde.
Yerim burada. Yardım gelene kadar bekleyeceğim artık. Ya şuna bak, hangi ormana düştüm ya ben. Of of. Şimdi bunları pişiremem de çiğ çiğ yiyeceğim. Tam bu yerde kalsın. Ben şimdi uçaktan birazcık daha parça alacağım. Uçaktan ışık alacağım. <laughs> O helikopter geliyor. Buraya, buraya. Merhaba. Merhaba. Sen kaçan hırsız mısın? Evet öyleyim. Aa, ne yapıyorsun? <coughs> Oh. Hah, onu bayılttım. Orada geçinsin. Ben şuraya helikoptere bineyim. Tamam. Şimdi o nasıl olsa bayıldı. Şöyle. Ben kaçayım. Devamı part 5'te veya part 4'te hatırlamıyorum.